Merhaba arkadaşlar, Erdemli Hilal Yapı'yı bugün sizlere kısaca tanıtmak istiyorum tekrardan. Erdemli Hilal Yapı Aras Kargo karşısında ve Zirve Emlak karşısında bulunan bir ofisimiz mevcuttur. Erdemli Hilal Yapı'ya geldiğinizde, içeriye girdiğinizde size ofisimizde öncelikle tanıtım yapıyoruz. İlk girdiğinizde karşılaşacağınız şey parkelerimiz olacaktır. Parkelerimizi çeşit çeşit yaptık ki gelen müşterilerimiz hem kalitesini hem de görselliğini daha iyi anlayabilsin diye. Ofisimizdeki tüm malzemeleri kendimiz imal ettik. Yaptığımız imalatta da aslında işimizi yansıtmaya çalıştık. Alüminyum, temperli camlar ve gördüğünüz gibi demir ve profillerden oluşan bir masa ve sandalye ofis malzemesi hazırladık. Bizim yanımıza ilk geldiğinizde sizlere burada gördüğünüz gibi nasıl işlem yaptığımızı, hangi malzemelerimi kullandığımızı sizlere tanıtımını yapıyoruz. Yapı danışmanı Ahmet olaraktan ben sizlere ve Erdemli Hilal Yapı'dan Serdar Bey sizlere bunları tamamen anlatıyor. Burada gördüğünüz gibi çoklu camlarda, yani kayar camlarda kullandığımız alüminyum kasalarımızın nasıl olduğunu, aynı zamanda diğer kasalarımızı cam balkonda kullandığımız tekerlek sistemlerimizi ve tekerlerimizin kalitesini ve uzun ömürlü olmalarını, çerçevelerimizi ve alüminyumlarımızın ne kadar kalın ve dayanıklı olduklarını, birinci sınıf kullandığımız malzemelerin sizin de göreceğiniz gibi teker kanallarının ne kadar sağlıklı ve sağlam olduğunu size göstermek istiyoruz. Ayrıca gördüğünüz gibi bunlar da kanatlarda kullandığımız, yani kısacası kollu sistem dediğimiz sistemlerde kullandığımız parçaların hem kalitesini hem kalınlığını hem de güvenliği arttırdığını, nasıl sağladığını göstermek istiyoruz kısacası. Aynı zamanda ofisimizde hazırladığımız bazı malzemelerimiz de mevcuttur. Bunlardan birisi 8 milimlik temperli camımızla hareketli bir şekilde çalışan cam balkonumuzun tekerlerinin ve nasıl yapıldığını gösteren bir tanıtım. Aynı zamanda burada çift camımızın kasasını, ondan sonra üst kısmında kullandığımız perdelik sistemini, aynı zamanda kasamızın üzerindeki yalıtım sisteminin ne kadar kuvvetli olduğunu göreceksiniz. Biz çift camları özellikle balkonları odaya dahil ettiğimizde %100 kullanmak istiyoruz. Çünkü odaya dahil ettiğimizde sizlerin de bileceği gibi bu camlar evinizde hem soğuğu hem sıcağı içeriye almada engelleyecektir. Ve evinizde yalıtım sistemini %90 oranında artıracaktır. Tek camları balkonlarda tercih etmenizi özellikle tavsiye ediyoruz. Burada raflarımızda kullandığımız bütün malzemeleri, markaları, parke modellerini de sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Kollu sistemlerimizi, kullandığımız bütün aparatları da sizlere tek tek tanıtımını yapıyoruz. Ayrıca burada sabit ve hareketli kanatlarımızı ve ayrı zamanda da sabit olarak kurduğumuz alüminyum çerçevelerimizi de sizlere tanıtıyoruz. Şöyle yerde de görebilirsiniz.